Herkese merhabalar, herkese iyi çalışmalar. Bugünkü videomda daha önce yapmak istediğim, çekmek istediğim ama bir türlü fırsat bulamadığım bir konu hakkında sizinle istişare etmek istiyorum. Sizinle yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Beden eğitimi öğretmeninin aslında okuldaki görevleri, bir öğrenciye karşı yükümlülüğü ve antrenörlerin bilmesi gerekenler, antrenörlerin öğrencilerine uygulaması, profesyonel ve performans düzeyinde onlara aktarması gereken özellikler neler, onlardan bahsedeceğim. Aslında bir beden eğitimi öğretmeninin ve bir antrenörün genel kapsamda, genel çatıda işi nedir? Yani görevi nedir? Onlardan size bahsetmek isteyeceğim. Şimdi sevgili izleyenler ve dinleyenler, şunları söylemek isterim. Bir beden eğitimi öğretmeni kesinlikle sporcu yetiştirmek zorunda değil. Yani asıl amacı bu değil. Bir beden eğitimi öğretmeninin sıranın en arkasındaki öğrenciye, hiç sporu sevmeyen bir öğrenciye ve gerçekten spordan nefret eden bir insana sporu sevdirmeyi amaçlamalıdır. Aslında bir beden eğitimi öğretmeninin işi onlarla muhatap olmaktır. Sevgili arkadaşlar, yani en arkadaki bir öğrenciyi hızlı yürütmeye çalışmak, uzun süreli yürütmeye çalışmak veya hiç toplu oyunları sevmeyen bir öğrenciyi oyunla sporu sevdirmek, hareket ettirmeyi amaçlamak beden eğitimi öğretmeninin işi. Beden eğitimi öğretmeninin bir sonraki işi ise amacı, genel amacının olması gereken işi ise yetenekli sporcuların performans düzeyindeki ilk adımını atmasını sağlamak ve bunu gözlemlemek. Sonraki adımlar gerçekten antrenörün işine kalıyor. Yani antrenörün yapması ve bilmesi gerektiği şey. Bir beden eğitimi öğretmeninin temel olarak branşları olabilir. Temel branşları, yani küçüklükten bu yana yapmış olduğu spor branşı olabilir ama ben bir beden eğitimi öğretmeninin genel olarak bütün spor branşlarını en azından temel eğitimi vermesini gerektiğini düşünüyorum ve teorik olarak da o bilgiye sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Yapmamış olsa dahi en azından kültür bilgisi olarak öğrencilere verebilsin. Bir beden eğitimi öğretmeni öğrencilerine ne kazandırmalı derse ben size söyleyeyim. Kardiyovasküler dayanıklılık dediğimiz kalp damar sağlığının düzenli bir şekilde işleyebilmesini sağlamak. Ondan sonra kas kuvveti diyoruz, kas dayanıklılığı diyoruz. Bu ne demek? Bizim kas kuvveti ne demek? Hızlı bir şekilde düştüğün yerden kalkabilmek. Çantanı taşıyabilmek, pazar poşetini taşıyabilmek, insanlara yardım edebilmek, hayata hazırlamak bir anlamda. Kas dayanıklılığı dediğimiz şey nedir? Sağlık bileşeni anlamında Yani hızlı yürüyüşlere, devamlı yürüyüşlere, bisiklete, daha sonra koşulara hazırlayan bir, hazırlıklı olan bir metodun izlenmesi gerektiğini düşünüyorum beden eğitimi öğretmenleri tarafından. Ayrıca ve ayrıca sadece hani günümüzde kadınların jimnastik yaptığını görüyoruz. Yani jimnastikten kastımız nedir? Reformer, pilates, aerobik, yoga gibi. Şimdi bizim bu branşlar bize neyi sağlıyor? Genel olarak esnekliği sağlıyor ama bize tek başına bu branşlaşma yeterli değil insanın sağlıklı olması açısından. Dediğim gibi insanın sağlıklı olabilmesi için kardiyovasküler dayanıklılığı iyi, kas kuvveti, kas dayanıklılığı, esnekliği özellikle çalışıyor olması gerekiyor. Beden eğitimi öğretmenlerinin ve aslında fitness antrenörlerinin, fitness diye tabir ettiğimiz branşın görevinin bu olması gerekiyor insanlara karşı. Tabii farklı istekleri olan insanlar olabiliyor. Özellikle üçgen vücut veya vücut kuvvetinin veya hacminin artmasıyla ilgili. Tabii ona yönelik de çalışmalar yapılıyor ama fitness antrenörlerinin bu konuda bilgilenmesi ve bilgilendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. İnsanların aslında dayanık kuvvetinin ve hacminin arttığında dayanıklılığının maksimal düzeyde aşağıya indiği, esneklik seviyesinin maksimal düzeyde aşağıya indiği ve kardiyovasküler dayanıklılığının zayıfladığı, kalp çeperlerinin kuvvetlendiğini fakat hareketsizlikten dolayı zayıfladığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi beden eğitimi öğretmenlerinin görevleri bunlar. Antrenörlerin bir spor antrenörü, branş antrenörlerinin aslında ara ve ana motorik özelliklerine çok iyi sahip olması gerekiyor. Bu özellikler neler? Hemen kısaca bahsedelim. Dayanıklılık, sürat, kuvvet, koordinasyon, ritim, esneklik. Bunlar ana motorik özellikler. Çabukluk, çeviklik, ivmelenme, reaksiyon, denge saymadığım bunların haricinde teknik ve taktik bilgisinin iyi olması gerekiyor ki sporcuya ve branşla ilgili bir antrenörünüz branşla ilgili bu bilgilere sahip olup sporcuya aktarabilmesi ve uygulayabilmesi gerekiyor sporcunun gelişebilmesi için. Bir beden eğitimi öğretmeni 20-25 tane branşa hakim olması gerekirken bir antrenörün bir branşa tamamen hakim olup diğer branşlar hakkında yorumu olması gerektiğini düşünüyorum şahsen. Bir antrenör anatomiyi çok iyi bilmesi gerekiyor.
Neden? Anatomiyi iyi bilen bir antrenör bunu sporcu fizyolojisine entegre etmesi, fizyolojiyi bilen antrenörün sıralaması bu şekildedir. Antrenman bilgisiyle sporcu fizyolojisini doğrudan birleştirip antrenmanın hemen arkasından, antrenmanı bilen antrenörün hemen arkasından fiziksel uygunlukla ilgili ölçümleri alabiliyor olması gerekiyor. Bu pencereden bakabiliyor olması lazım. Fiziksel uygunluk testlerini biliyor olması gerekiyor. Çünkü disipliner bir bütün olan sporu birbirinden ayıramazsınız. Sporcu beslenmesinden, sporcu psikolojisinden, ondan sonra sporun fiziksel yönünden ve ruhsal yöne, mental antrenmana, beslenmesine hepsini doğrudan yürütmeniz gerekiyor. Sadece fiziksel bir antrenman yapmak sporcunun başarılı olacağı anlamına kesinlikle gelmiyor. Şimdi branşlarla ilgili enerji sistemleri var. Onunla ilgili de benim ayrı videom var. Onu takip edebilirsiniz. Yani adenozin trifosfat, oksidatif sistem, anaerobik glikolitik sistem nedir? Bu sistemleri nasıl kullanmam gerekiyor spor içerisinde ve bu sistemleri hızlı bir şekilde yerine getirebilmem için neler yapmam gerekiyor? Onu da ayrı bir videom YouTube'un alt taraflarında oluyor olması gerekiyor. Takip etmenizi ve videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir antrenör branştan branşa tabii ki farklılık gösterebiliyor ama dayanıklılıkla ilgili atıyorum bir söz sahibi olması gerekiyor. Sezondan sezona farklı antrenman yaptırıyor olabilmesi gerekiyor. Ayrıca hangi sezonda hangi antrenmanı ağırlıklı olarak yaptırması gerektiğini sporcudan sporcuya düşünerek, geliştirerek, görüş geliştirerek ve bildirerek değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Her sporcu özel ve ayrıdır sonuçta. Bütün sporculara özel tarife, farklı tarife uygulayamıyoruz. Bununla ilgili de araştırmalar yapılmasını ve antrenörlerin okumaya davet etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok kıymetli bilgiler var. Ancak okuyarak, araştırarak birbirimizi geliştirebiliriz diye düşünüyorum. Yabancı tez ve makalelerden çeviri yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biz branşlardan branşlara değişiklik gösteriyor dedik. Şimdi bir satranç oyuncusunun mental antrenmanının, psikolojisinin çok iyi olması gerektiğini biliyoruz ama bir okçunun da attığı kol tarafının kuvvetinin çok yüksek olması gerektiğini biliyoruz. Hani futbolcunun atıyorum hem aerobik hem anaerobik sisteminin çok iyi bir şekilde gelişmiş olması, enerji sisteminin gelişmiş olmasını gerektiğini, atıyorum 100 metrecinin adenozin trifosfat enerji sisteminin çok iyi olması gerektiği ve dengelenmesi gerektiğini çok iyi biliyoruz. Bununla ilgili çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu motorik özelliklerin Açılımlarının ne olduğunu çocuklara aktarmak gerektiğini ve biz o gün hangi antrenmanı yaptığımızı çocukların bilmesi gerektiğini açıklayıcı bir şekilde genel pencereden onlara aktarmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çok klasikleşiyor, çok gerçekten inanılmaz bir hal almaya başladı. Antrenörler dışarıdan kendini izleyemiyor. Yani bir atletizm antrenörü sadece atıyorum uzun mesafe koşucusuna sadece dayanıklılık antrenmanı yaptırdığı zaman diğer taraftan kuvvetinin zayıf olduğunu, esnekliğinin zayıf olduğunu göremiyor. Bununla ilgili de çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yüzdelik dilimlerinin antrenörlerin kendisinin belirlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili lütfen yabana atmayın diyorum. İşte süratle ilgili çalışmaların yapılması gerekiyor. Bir futbolcunun veya diğer branşlarda birçok sporcunun kazanmış olması gereken özelliklerden kuvvet, koordinasyon, ritim. Ritim zaten çok zor kazandırılır. Biraz doğuştan genetik. Bununla ilgili tabii ki ivmelenme ve sürat de aynı şekilde geçerli. Esneklik de aynı şekilde tabii ki kazanılmıyor ama geliştiriliyor diye düşünüyorum. Ama esnekliği de sadece açma germeden ibaret tutulmaması gerektiğini düşünüyorum. Esneklikle ilgili özel çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle yağışlı havalarda spor dışarıda yapan antrenörler için içeriye çektiğimizde antrenmanları kapalı alana esneklik yapılması gerektiğini özellikle düşünüyorum. İvmelenme çok önemli. Süratin başlangıcı, koşunun başlangıcı, ivmelenme adımları nasıldır, nasıl olmalıdır, nasıl yapılmalıdır, kaç saniyede geçilmelidir? Onun haricinde çeviklik ve çabukluk antrenmanları özel şekilde ve süratten çok farklı olduğunu, güce dayalı olduğunu düşünüyorum. Çok farklı antrenmanların yapılması gerektiğine inanıyorum. Reaksiyon antrenmanı çeşitli spor branşlarında özellikle çalışılmalı. Biz bu noktada Formula 1 sporcularının ve MotoGP sporcularının yarışmaya başlamadan önce antrenörleri ve oradaki koçları tarafından reaksiyon antrenmanlarının yapıldığını görüyoruz ki onlar profesyonel düzeye bu şekilde geliyor. Profesyonel çalışarak, profesyonel düşünerek ve profesyonel hayatını devam ettirerek yapıyorlar. Şimdi bu ara ve ana motorik özelliklerinin haricinde antrenörler hani profesyonele yetiştireceğimiz sporcular konusunda teknik ve taktik gelişimlerini düşünmeliler mi? Tabii ki de düşünmeliler. Ama performansa dayalı olan bir spor branşında öncelikli olarak bir sporcu ve antrenörün düşünmesi gereken şey Atletik performans, kondisyon tabii ki çok önemli ama bununla birlikte sporcunun tabii ki Lionel Messi'ye teknik öğretemezsiniz. Cristiano Ronaldo'ya teknik öğretemezsiniz. Çünkü adamlar zaten özelleşmiş, genelleşmeden özelleşme adımını çok iyi bir şekilde atlatmış sporculardan bahsediyoruz. Ama taktik çalışmanın takım olarak ve bireysel olarak özellikle üstünde durulması gerektiğinin ve sporculara özel olarak çalışma yapılması gerektiğini ben savunuyorum. Bütün branşlarda taktik vardır arkadaşlar. Taktik çalışmaların yapılmadığı kulüpte barınmayın. Taktik çalışmaların olmadığı spor kulübünde veya hocayla çalışmayın. Biz 12-13 tane, 14 tane özellikten bahsettik. Bu özellikleri teker teker çalışıyor olması ve özelliklerin branşlaşması da var. Atıyorum kuvvet antrenmanın, genel kuvvet antrenmanı, çabuk kuvvet antrenmanı, maksimal kuvvet antrenmanı, bunlarla ilgili de sporcuyu bilgilendirerek onun bilmesini ve öğrenmesini sağlamış olmamız gerekiyor antrenörler olarak. Gerçekten bir beden eğitimi öğretmeninin ve antrenörün aslında ilk öğrenmesi gereken şeylerin bunlar olduğunu düşünüyorum. Sporun ve beden eğitiminin tamamen temeli budur. Çünkü temeli işin geneli bu. Geneli bilmeden özele inemem. Geneli bilmeden özeli anlatamam. Sporcu ne yaptığını bilmiyorsa nasıl geliştiğini gerçekten bilmez. Özellikle alt yapıdaki antrenörlerimize gerçekten buradan sesleniyorum. Lütfen rica ediyorum, bu özellikleri tamamen bilin. Bu özellikler ne işe yarıyor? Bu özelliklerle ilgili çalışmalar nelerdir? Branştan branşa değişiklik gösteriyor mu? Ne gibi çalışmalar yapabilirim? Hangi sezonda, ara sezonda, sezon öncesinde ve sezon sonunda hangi özellikleri ağırlıklı olarak branşlarda çalıştırabilirim? Hiçbir özelliği atlamadan çalışmak çok değerli. Bir sporcu gerçekten atletik performansla birlikte taktik çalışmayı verebilen antrenör, antrenör oluyor ve adım atlayabiliyor. Gerçekten çok önemli. Rica ediyorum. Her zaman bir sözüm var. Her zaman şunu söylüyorum. Bir askerlik, bir polislik, belki bu benim bakış açımdır. Kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Bir meslek olarak yapılabilir ama öğretmenlik asla meslek olarak yapılmaz. Çünkü belki o kumaşı, belki o çocuğu kaybetmemize sebep olacaktır. Bir beden eğitimi öğretmeni veya bir antrenör onun yapabileceği bir spor branşını göremediği zaman o çocuğun Hayattan, spordan mahrum kalacağını ve performans sporcusu ise başarılı olamamasını sağlayabilir. Bununla ilgili lütfen çalışmalar yapın, lütfen araştırmalar yapın, lütfen hocalarımızı, eğitmenlerimizi takip edelim ve lütfen batıdan, batılı anlayıştan, Avrupa anlayışından çalışmalar alalım kendimize. Değişimler yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.